Sevgili gençler, insanlık olarak doğayı kirletiyoruz. Bu son derece açık. Peki doğal kaynaklar ve biyoçeşitliliği nasıl koruyabiliriz? Buna bakalım. Nedir doğal kaynaklar? Doğal yaşam, doğal ortam içerisinde belli koşullara bağlı olarak ortaya çıkan, oluşumunda insan etkisinin hiç olmadığı doğal zenginliklere doğal kaynaklar denir. Sürdürülebilirlik nedir? Doğal kaynakların ekosistem dengelerine uygun şekilde kullanılması, böylece gelecek nesillere aktarımının sağlanmasıdır. Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımıyla insan sağlığının, biyoçeşitliliğin, hava, su, toprak kalitesinin korunması sağlanabilecektir. Değerli gençler, biyoçeşitlilik nedir? Bir bölgedeki tüm bitki, hayvan, mantar, mikroorganizmalardan oluşan canlı çeşitliliğidir. Biyoçeşitlilik korunmazsa birçok tür yok olma girdabına girebilir. Örneğin Nil timsahı, leopar papağanı, kambur balina bu girdaba girmiş canlılardır. Türkiye'de biyoçeşitlilik, Türkiye biyoçeşitlilik açısından son derece zengindir. Ve bakın, Türkiye özellikle bitkisel biyoçeşitlilik bakımından oldukça zengindir. Ülkemizde biyoçeşitliliğin fazla olmasının nedenleri şu şekilde sıralanabilir. Farklı iklim bölgelerinin bulunması, yükselti farklılıklarının olması, ova, vadi, deniz, göl ve akarsu gibi farklı yaşamların varlığı, yaşam alanlarının coğrafik olarak birbirlerinden izole olması. Bakın, şimdi de Türkiye'de nesli tükenme tehlikesinde olan canlılara bakalım, hayvanlara bakalım. Örneğin, iribaş kaplumbağa nesli tükenme tehlikesi altındadır. Akdeniz foku, yeşil kaplumbağa, Mersin balığı, dev kertenkele, çöl varanı, varanlar özellikle bu Silopi civarında görülür. Türkiye'de nesli tükenme tehlikesinde olan bitkiler, örneğin yabani sıklamen, beyaz çakal nergisi, mavi yıldız, yanar döner çiçeği Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yetişir, sığla ağacı, kardelen, İstanbul nazendesi, çan çiçeği Munzur Dağları'nda yetişir.
Değerli gençler, biyoçeşitliliğin korunması için neler yapılabilir? Toplum bilinçlendirilmeli. Çocuk yaştayken biyolojik çeşitliliğin önemi kavratılmalı. Çeşitliliğin korunması ile ilgili dernekler, kulüpler, sivil toplum örgütleri desteklenmeli. Endemik türler koruma altına alınmalı. Biyo kaçakçılığın önlenmesi için ağır yaptırımlar uygulanmalıdır. Bakın, yanar döner çiçeği ve çan çiçeği burada gösterilmiş. Değerli gençler, endemik tür nedir? Sınırlı bölgelere has türlere endemik tür denir. Örneğin kelaynak kuşları Urfa'nın Birecik yöresi ve Suriye'nin belirli bir bölgesinde bulunur. Endemik türdür. Sığla ağacı Muğla, Antalya, Isparta, Burdur gibi illerde bulunur. Teke sakalı Ankara, Aksaray, Konya civarında görülür. Yanar döner çiçeği Ankara'ya mahsus bir bitkidir, endemik türdür. Türkiye'de yaklaşık 12.000 bitki türünün 3.000'i endemiktir. Değerli gençler, Türkiye'de endemik bitki türleri yine burada gösterilmiş. İstanbul soğanı, Osmaniye orkidesi, Likya çemeni, Serik armudu, Amanos kekiği, Eber'in sarı çiçeği, Konya gaşağı ve şakayık gibi bitki türleri. Yaklaşık ülkemizde 21.000 civarında hayvan türü bulunmaktadır. Bunların bir kısmı endemiktir. Örneğin Arap tavşanı, tiftik keçisi, Anadolu yaban koyunu, Ankara tavşanı, Toros kurbağası, Kapadokya kertenkelesi, Hopa engereği bazı endemik hayvan türleridir.